Tamam. Canın içi bak vallahi billahi kalbini kırmam yani bundan sonra. Çünkü yani şey, ya anlat işte hadi. Dalga geçmem abi hadi.
Tamam.
Evet.
Küçükken okulda, okulun bahçesinde basket oynarken arkadaşımın attığı bir basketbol topu benim kafama çarptı.
Evet.
O küçüğüm tabii o zaman. Basket topu kafama çarpınca da ben düşüyorum. Bahçe duvarına çarpıyor kafam. Ben işte küçükken beyin kanaması geçirmişim işte o çarpmanın etkisiyle. İşte kısa bir süre yoğun bakımda falan kalmışım. Sonra iyileşmişim tabii. Hani çocuklar çabuk iyileşti derler ya. İyileşmişim ama ilerleyen zamanlarda aslında tam olarak içeriden bir iyileşme olmamış. Yani beyindeki korteks tabakası zedelendiği için işte olduğu için iyileşme hep gecikmiş. Bu da zaman zaman benim unutkanlığıma, işte burun kanamama falan neden oluyor. Halsiz oluyorum, işte sürekli yorgun oluyorum falan. Daha sonrasında da işte 4-5 sene önce falan bir kist ameliyatı oldum. Açık ameliyattı. Sonra 1,5 sene sonra bu kist tekrarladı. Tekrar bir açık ameliyat oldum. 4 ay öncesinde de işte safra kesesi ameliyatı oldum. Şimdi sürekli üst üste aynı yerden ameliyat olduğum için de orada dikişlerde bir problem çıkmış. İçeriden bir yırtılma falan varmış herhalde. İşte önümüzdeki aylarda falan tekrar bir ameliyat olacağım. Şu an orada bir lezyon var, bir şişlik var. Hani o kist mi, tümör mü falan ne belli değil. O yüzden 19 Mayıs Üniversitesi Hastanesi'nde bir profesör varmış. Perşembe günü oraya gideceğim işte 28 Şubat'ta. Bakalım ne diyecek. Hani tam olarak ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Öyle. İlaç kullanıyorum yani sürekli.
Hı.
Orada mısın?
Hı hı. Ya şu an WhatsApp'tan birisini yazıyorum da tekrardan anlatır mısın?
Öyle yani. Of. Ya sen gerçekten sıkıntısın ya.
<laughs> Şaka yaptım lan, şaka şaka.
Beni yorma.
Ne oğlum, hayat zaten herkesin başına bir şey gelebilir yani, akışına bırak. En fazla ne olabilir ki amına koyayım?
<laughs> En fazla ne olabilir? Çok şey olabilir.
Ne olabilir mesela en fazla?
Ölebilirsin mesela.
Geber amına koyayım, ne olacak ki?
<laughs> Ölebilirsin. Aa, ya senin hiç yaşama enerjin yok mu? Yani ne bileyim bir hayalin yok mu?
Ya var da canım benim.
Sevenlerin yok mu? Ailen yok mu? Yani
Valla senin ölümün ailenin nasıl bir tesiri olabilir ki yani?
bir şey soracağım.
Psikolojik olabilir. Bir hafta ağlarlar. Hayatlarına bakarlar sonra.
Yani yok, o taraflar beni çok üzemez açıkçası.
Evet. Mesela şahsen ben ölsem abi,
Bir şey söyleyeceğim. Sen zamanında çok kırılmışsın yani.
ben kırmadım.
Senin bilmiyorum.
Benim